Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Furkan'la arena oynuyoruz. Birinci olacağız yüksek ihtimalle. Girdiğimiz maçların %85'ini kazanıyoruz. Furkan'da söz. Evet.
Birinci mi olacağız?
Furkan, zamanında bizim YouTube videolarımıza kardeşim bazı insanlar yorum atıyordu hatırlarsan.
Kasma kendini, niye kasıyorsun?
Hangi piç?
Sedat Peker yapmaya çalıştım kendimi ya. Yapamadım mı?
Kardeşim.
O YouTube videolarında bize gelen yorumlardan sonra kendimizi iyi anlamda geliştirdiğimizi düşünüyorum.
Abi Fusti istiyor mu? Azıcık kaldı, getireyim istersen.
YouTube video muhabbeti.
Ne oynasam ya amına koyayım.
Udyr alma ya. Sen de böyle full saldırı hızı tarzı bir şey yap. Pat küt girek adamlara.
AYAKLANIN kardeşlerim. Hepimizi asamazlar.
Gündeme uygun bir seçim oldu.
Aynen öyle.
Peki bu videoyu YouTube'a atmama müsaade ediyor musun?
Etmiyorum abi.
Siktir git o zaman. Başka insanların YouTube videolarında çık yavşak. Kameraya nah falan çekiyorum. 15 yaşında gibiyim.
Öylesin zaten.
Allah Allah, öyle miyim ya? Çok yakışıklıyım ya. Ben bir gideyim geleyim.
Siktir.
Daha videoyu da durduralım. Hangi tuşla duraklatıyorduk, bu muydu? Arkadaşlar YouTube videoma devam ediyorum. Kardeşim benim, kardeş değil kalleşmiş. O yüzden bir problem oldu. Eklentiyi falan kaçırdık. Random bir şekilde bu gelmiş. İtem de alamadık. İlk eli yendik ama. Furkan Riven'a gidiyormuş. Biz de Riven'a gidelim. Vazgeçtim. Kled'e gideceğim.
Özgür bir ülkedeyiz ama ayaklanın yani.
Furkan peki bu Sylas almanın sebebini anlatabilir misin bize biraz?
Gündeme ayak uydurmak.
Ayak uydurmak. Ha? Yok skin olduğundan falan değil.
Gündeme ayak uydurmak.
O ne demek?
Bak bak tutuklandım. Bak bana tutuklandım amına koyayım. Konuşturtma beni.
Bak hareket etmiyorum tutuklandım bak görüyor musun?
Acaba ne gelmişti ya? Neyse zarlarım duruyor. Değil mi? O açıdan bakmak lazım.
Vallahi ben erkenden şunu aldım kanka. Oyun ilerisinde hayvan gibi yüksek seviye olacağım. Şimdi mesela kimsenin ultisi yok benim yok. Benim var eksikler.
Ama sen şimdi kimsenin de ultisini alamayacaksın mantıken.
Yo alabiliyorum.
Öyle mi?
Yani bana ne amına koyayım lavuk altı olmadıysa.
Almaya çalış bakayım.
Bastım bile ultiyi. Damage yer şimdi o. Abi birini alaydım iyiydi amına.
Şey attı.
Yukarıdaki çiçeğe gitsene sen.
Gideceğim de orada beni yiyecek o muhtemelen.
Yesin kanka.
Yo yiyemedi. Tüm çiçekleri de aldı.
Hayırdır? Hayırdır amına koyayım. Ayaklanın kardeşlerim. Hepimizi asamazlar. Aşağıdaki çiçek çıkacak çiçek.
Bence siktir çiçeği bu adam gelir bunu kaldırır.
Kaldırsana kaldırmasana.
Demiştim amına koyayım.
Aa sen belki kardeşim senin ultini alayım mı ben? Kral darlama ya hadi amına koyayım. Oh. Bana saldırma diye orospu çocuğu. Aldım.
Saldırttı kanka. Bana saldırttı ama.
<laughs>
Arkadaşlar Temu'dan webcam almıştım. Fakat gelmedi. Ne düşünüyorsun Furkan bu konu hakkında?
Anlamadım bir söyler misin?
Temu'dan webcam almıştım. Fakat gelmedi.
Kanka İstanbul'a giriş çıkış yasak ya ondan.
Hayır öyle olmadı. <laughs> Şey oldu.
Devrimi kazanacak Beniko. Oğlum çar çok garip çığırtıyor baksana bir.
Gitti. Kıvırtıyor.
Ya baksana kıvırtıyor mu?
Harbiden kıvırtıyor amına koyayım. CHP'li mi bu?
Salih şey. Abo. Biliyor musun öğrenci?
Oo yok.
Yok kanka.
Abo.
Ha şey abo abo şey değil mi abi ya? Hangisi?
Malin varken, canın sağken, ye babo.
Ha Yılancı Osman. Yılancı Osman değil mi? Bir tane karate hareketi yapıyor.
İyi, misedin skill'lerini.
TP attı kanka sanırım.
Amına koyayım.
Mali varken. Mali varken.
Bu tek kaldı burada.
Biliyorum, farkındayım.
Öldür lan. Ulti alayım lan. En azından lan.
Sırf ulti aldı, ulti attım da biz yarraydık bu turda. Ama saldırı ultim varken be.
Saldırayım da tutuşturum geri.
Ya ayaklarının amına koyayım. Hepimizi asamazlar amına koyayım.
Oğlum çok iyi oynadım lan. Tutuştur attım falan. Sen nasıl ölmedin lan?
<laughs> Oğlum hepimizi asamaz.
Benim saldırı hızım niye bu kadar bir anda şey oldu, pik oldu?
Oran bedeli denen bir şey var kanka. W bastım tam ulti atarken ondan.
Oran bedeli var da bu devrimin bedeli de olacak.
İşin ulti zangırdattı ama.
Ali Kurt. Furkan sen Ümit Özdağcı değil miydin ya?
Öyleyim zaten.
Ne şimdi bu?
Ananı sikeyim, yanlışlıkla şey aldım.
Ne aldın?
Örs aldım zaten, şimdi almamış. Yo almışım almış. Yusuf attığın her skill bana yük kazandırıyor bra.
Anladım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne zaman istediğim geldi ki amına koyayım.
Guinsoo gelmiş daha neyse. Eller sussun ben ağlayayım.
Guinsoo'yu kendim aldım. Örs aldım, istediğim şey gelmedi.
Ulti atıyor Örs. Yusuf beni sikiyor bu ama kanka.
Ben de bunu sikiyorum kanka. Siken siken artık.
Ya bu adam beni yeniyor, ben bu adamı iş yapamıyorum. Yardıma gel amına koyayım. Niye onu alıyorsun amına koyayım? Orospu çocuğu sen tek buldun ha beni.
Babası burada. Abisi burada.
Bu mahallenin babası benim ha.
LoL'ün babası benim.
12 level olmayan herkesin amına koyayım.
Tüh ya. Annemle babama da küfür etti. Furkan bak şimdi. Benim E'yi biliyor musun? Hiç oynadın mı Bel'Veth?
Biliyorum oğlum. <laughs> Oha ama Viego main'im ben.
Kanka. Bel'Veth'le Viego ne alaka?
Her çarı bilmem lazım değil mi?
Ha. Oğlum bu arada uçlardaki şeyler Ender Pearl'lere benziyor da. Neyse şey diyeceğim.
Değil mi?
Aynen. E bastığımda vuracak adam yoksa kafayı yiyor bak. <laughs> Falan oluyor böyle ama.
<laughs>
Oğlum LoL oynamayın lan, Saraçhane'ye gelin.
Yine full saldırı hızı, 10 saldırı hızı yapamayacağım değil mi ben?
Allah kral o prizmatiğe bağlıydı.
Nereye gittim diye de hiç sormuyorsun ha.
Ananı sikeyim ya. Galiba çok kötü bir şey aldım onu. Nereye gitti şu an? Sıçmış, işemiş, bir şeyler yapmışsındır.
Azami canlarının %4'ü iyi de. Bilmiyorum.
Bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Orospu çocuğu Kaysa. Ver ultini. Hasım mıyız kanka kafama düşürmeler falan. Oy oy Riven'e bak sen. Riven babaya bak sen baba. Baba Riven babaya bak sen. Oo güzel oynadı piç. Tıklayayım şunu artık.
Biz de deriz.
Ya kral step dansın var sende. Aynen. Riven'e bir anda bir anda Riven'e. Ne gerek var dedi. Tık.
4.73 oldu lan 3.60'tan. Garip. Salih izleyeyim hadi, Salih'e sinirim geçti. Eğleniyor zaten amına.
Amına koyayım her zaman aynı ilk eleniyor. Çıkıyor oyuna bizi izlemek yerine. Lobiye geliyoruz abi geldiniz mi ya?
Bir de eğleneceğim muhtemelen de.
Bir sonraki tur Salih'le falan olak ya. Sen ya da ben. İster misin Salih?
Yok
Ha?
yok yok.
Tamam. Sıfır saldırı hızıyla alakası sıfır şeyler geldi ama belki de şu iyi gelmiştir ya, bilmiyorum. Basıyorum bir anda mal gibi kalıyorlar. O yüzden burst hasarı ip tek yemiyorum.
O bir de lifesteal'den engelliyor bir anda. Vlad onu kullanırsın bak. Hayırdır amına koyayım. Ayaklanın kardeşlerim. Hepimizi asamazlar.
Öleceksin sen bence ama hayırlısı. Bari beni kaldır da stack kasayım.
Kırmızını nereye açan kanks?
Eyvallah bro.
Ayaklanın kardeşlerim.
Eyvallah bro. 5 oldu. Sınır 5 zaten herhalde değil mi?
Beşmiş. Açabiliyorum da onu şey lazım işte.
Yo açtım.
Sınır 5 değil, abi, sınır 10. Ha 10 değil yok. Yetenek %3 katına çıkar mı ne vardı? 10 oluyor.
Elendin mi lan?
Ha, ben maksimum 10 yapmıştım.
Elememişsin.
Bilemedim zaten.
Tek yiyebilirim ya. Tek yersem de yiyeyim amına koyayım. Tek atarsam tek yemem.
Masum gitti Yusuf amına koyayım ya.
Ne mouse'muş. Pili mi yok onun? Kablosuz mu o? Niye öyle?
Bozuk temassızı var ya.
Kablolu bir de.
Ha, bayağı eski ya. Korona dönemi almıştım amına koyayım.
Bende var 2-3 tane mouse. Vereyim sana.
Ver. Korona dönemi almıştım oğlum bunu. Oha o kadar oldu mu lan?
Gelince Split Fiction'ı YouTube'a da atalım Furkan.
İyi, PlayStation nasıl çekeceksin ki?
Çekebiliyorum. Aldım ya oğlum Elgato'nun şeyini.
Geldi mi ki?
Gelir ya.
Eş baba ultini verir misin baba?
Oha. Sen bizi eski mahalleden sandın herhalde.
Eş ultisini attım ben de. Eşi öldür. Aa olmadı ha. TP atıyorum sen yürü. Öldün gibi kanks.
Bir tık.
Sen ananı bacını sikerim ha. Orospu çocuğu seni. Ananı bacını sikerim ha.
Siker vallahi da.
Öldüm kanka. Ölmemişim. Niye daldın lan?
Vurayım lan. Öldürdüm de öldüm.
O beni öldürecek ama şimdi.
Evet yüksek ihtimal. Yok, sen onu alırsın. Ultiyi kaçırmazsan. Ananı sikeyim. Neyse.
Aldı.
Yarram ulti atıyoruz ki E'mi de hocamasın. Kur'an çarpsın düşünmediysem orospu çocuğum bak.
İnandım inandım, tamam.
Abinin öyle düşündüğüne inan gram inan.
Düşünmediysem orospu çocuğum. Çok da sikimde yani falan ama ben kendim biliyorum ama.
Salih eğlendin mi lan?
Evet.
Yo buradasın. Kartuş çok güçlü aslında. Ben de bir kartuş oynayabilirim. Ne zaman istediğimiz geliyor ki.
Siktir gidiyor sürekli geliyor mu?
Oğlum. 100 canım var, sus.
Abi kitle kontrolü sayesinde Darius M'sini falan yemiyor değil mi? Aa siz de yapıyorsun. Salsana abi.
Sana salar mıyım bu el? Bir düşün bakayım.
Ben bana karar vermedim.
Salih ultini versene kral. Ya dur pop ultisi alayım da sizi bir tilt edeyim amına koyayım.
Oha ben ne öldüm? Lan Salih'i unuttum ben amına koyayım. Takır takır vurdu bana ya. Kartuş olduğunu unuttum amına koyayım.
Aa, stun yedim.
Gerizekalı ya. Ya harbi malsın ya.
Gerek yok kanka.
Yat konuşma sen. Abinle nasıl konuşuyorsun?
Sen de öyle söylesen sana da öyle derdim.
Sen abine siktir git mi diyeceksin?
Öyle bir şey demedim, ne alakası var?
Abine yat mı diyeceksin?
Evet.
Oğlum tüm YouTube'a atacağım bunu. Sonra bu her aklıma geldi gelip seni döveceğim.
Abisine saygısızlık yapan kardeş Kur'an-ı Kerim yırtan kıza dönüştü.
Allah münafık olmaktan iyidir ha.
Ne olmaktan iyidir?
Münafık olmaktan.
Hayır iman ölçer misin sana?
Bilmem.
Ne var karşıda Trundle mi? İyi Trundle ulti atayım sen erit kanks. Attım ulti erit kanks. Hadi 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 hadi. Ananami. Ay TP'ni sikerim senin orospu çocuğu. İçine giremeyecek ki kral. Onun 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 onun. Onun onun.
Baba bir anda çok fena saldırı hızım oldu diyecektim. Yine 5.5'a düştü. Bir kere saldırı hızı geldi ya sadece. Bir kere geldi. Bunların hepsi minimum geldi. Eklentimi kendim seçmedim ama hiç de yenilmedim.
<laughs> Kime laf sokuyorsun Salih mi?
Hayır, ne bileyim YouTube'a atacağım ya öyle laflıyorum. Spesifik olarak birini düşünmedim.
Öyle karşına sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Kanka beni bunda bir tek bırakma ya. Aha kaçırdı ultisini. Yürüyebilir miyim? Öyle satar mıyız?
Ultisi varken girilmez mal değilsen. Heh.
Bu iyiymiş ya.
Borazan ağzını sikeyim.
Bunu alayım. İki rastgele nitelik mi 25 saldırı hızı mı? Güvendim şansıma. Lanet olsun son güvenişim.
Güzel gelmiş sana.
Atiklik neydi ki? Kudret güç de. Atiklik saldırı hızı mı Furkan, hareket hızı mı?
Hareket hızlı oğlum.
Ha, ama hareket hızı vermedi diyor. Sıfır diyor.
Kim diyor?
Şimdi örs niteliğim neyse boşver. Ölür o.
Ananı bacını sikerim senin öyle artistlenme bana.
Ölmez mi?
Valla onu biraz zor kayıtlar gibisin kanka, ben sana söyleyeyim de.
Öldürdüm ben onu neredeyse ya.
Tamam ölmüş bu.
Şey alayım ama hasit alayım.
Ya, site adam kaldıracak ama. Tamam öldü.
Hı. Kaç oldu? 7 6. Ultim varken 7 8. Furkan birkaç el salalım diyorum ben.
Yo niye hiç kaybetmeden bitirmek varken?
Tamam.
Ne diyor Vlad Kalista diyor. Kalista bakalım step dansı gölge koşucusu ananı sikim. Kalista'yı biraz zor yakalarız ha. Sana söyleyeyim.
Rahat ol sen.
Kalista bir tık zor yakalarız.
Ama şey istiyorum Furkan. Ben bak Q attıkça büyü direnci falan birikiyor. 5 kere yapmam lazım onu. Yavaş oynamanı istiyorum.
Anladım tamam.
5 kere değil mi? Aynen tamam. Zaten hızlı geliyor. 5,5 saniye. 5 kere yapalım.
Sakla yine adamlar olan tarafı sakla. Adamlar gelir midir? Ki Kalista'nın geleceğini zannediyorum.
Bir tane daha kaldı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha.
Of baba çok iyi yaptı ya.
Aha tutturdum ikisini ultiyi. Kes bunu rahatla. Çok iyi helal.
Niye flash attın amına koyayım?
Şey olur dedim ya. Yakalayamazsın dedim de adam da kontrol edemiyor. O kadar hızlanmış ki meğerse. Yusuf seni niye çekemiyorum ben kral ya? Ananı al şu Q'yu.
<laughs>
Zıp zıp zıplıyor ama.
Çok güzel kostüm ya.
Hiç kaybetmedik lan.
E basit. Yeneceğiz demiştim oyun başı. Bunu da YouTube'a atarım. Bir şey diyor mu?
AYAKLANIN kardeşlerim hepimizi asamazlar ha.
Asamazlar mı hepimizi?
Yok kanka amına koyayım. O kadar.
Valla.
Kaç kişiyiz ya.
İyi bakalım.
Ben yokum, ben yokum, ben yokum.
Ben yokum derken?
Ben ayaklanmıyorum. Ben burjuvayım ama.
Heh. Adın ne senin?
Salih Kaya.
Salih Kaya, Salih Kaya değil ama. Hadi oyun son ekranı da göstereyim. Salih Muhammed Kaya, haberin olsun.
Muhammed'i sildirdim ben.
O ne diyor? Furkan Aydın Tubay, Yeni Bosna Doğu Türkistan sokağında yaşıyor.
Ebenin amına koyayım, siktir git. GBT mi verdin ya?
<laughs> Seni bilen bilmiyor muydu?
Bilmiyorum kendi gibi.
<laughs> Hadi eyvallah.